Hepinize merhaba arkadaşlar.
Iğdır, Jandarma, Fransa.
Ben kardeşim Stormiee. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Among Us'ta hileli impostor olma taktiğini yapıyoruz.
Bekle. 7 kişiyiz.
Bakın arkadaşlar, 5 saniye kala ilk önce bak 5 saniye kala buradan geliyoruz.
Lan bir impostor çıktı yemin ederim.
Bereyi takıyoruz.
Ama hiç çıkmadı.
Impostoruz. İyi izleyin abi, impostoruz. İzleyin. Impostor'u ver takap.
Yanlışlıkla Discord'a girdim ya.
Cremate ne ya? <laughs> Cremate verdim. Neyse, engine'i derdi, o da iyi, o da iyi. O da iyi. Şimdi şurada bir hop hop. Engineer olduğumuzu
Medve'ye gelir misiniz? Görevim var.
kanıtladık. Hoppa. Şöyle engineer olduğumuzu biz bunlara kanıtladık. Birisi gidip enerjiye basacak. Enerjiye. Diyecek ki Tufan vent attı. Vefan yok senin. Elimiz reportta girelim de ne olur ne olmaz. Ya trollemeyin be. Bak bak trollüyor ya. Ay işte kurtulak be abi. Şimdi dayı hep beraber şu an burada sayılırız. Bir dakika, hop. Hop hop of, müthiş yaptım. Emre burada, iki Emre burada, bir de şu siyah burada. Hop ben şöyle vent attım, hop. Hop kardeşim. Hop. Hop bakıyorum sekreteriye. Pembe reaktörde. Pembeden korkulur. Siyah burada, pembe reaktörde. Orada şeyler var. Hop. Pembe burada. Pembe benim claim'imi aldı ya. Kimse yokken orada görev yapması beni bir tık şey yaptı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Unutmayın. Abi engineer olmak da çok keyifli bir şey ya. Oo, reaktör. Reaktör verildiğine göre sadece set olabilir. Bakalım. Adım adım her yere bakacağım. Hop hop. Hop hop. Baktık burada kimse yok. Tamam. Ben engineer'ım arkadaşlar. Daha size nasıl kanıtlayayım? Az önceki oyunda aslında ben önceki oyunda başlatmıştım videoyu. Imposter şeyden düşünce geri kapattım.
Canfeti beni kesmezsin değil mi? Ege Bey ile Canfeti. Aa, iki tane Canfeti. Aa! Abi basma basma basma. Aa abi keşke basmasaydın. İki tane Canfeti vardı. İlla ki dönüşecekti ya.
Bir dakika. Herkes bir yerini söylesin. Herkes bir yerini söylesin. Öyle buluruz.
Kanka bak şöyle söyleyeyim. Bir storage'deydik ve yanımda iki tane Canfeti vardı. Ama hangisi gerçek Canfeti bilmiyorum. Birisi benim peşimden geliyordu. Benim peşimden gelen büyük bir ihtimal. Ben diğer Canfeti'yi kovalıyordum. Benim peşimden gelen büyük bir ihtimal impostor değildi. Kaçanı bulacaktık tam. Sen reporta bastın ya. Keşke basmasaydın.
Dur bir dakika.
Ben gördüm, ben bastım.
Bir dakika.
Shell'in hemen üstündeydi.
Soracağım.
Ben söyleyebilir miyim?
Öyle.
Herkes bir yerini söylesin. Tufan neredeydi?
Storage'deydik işte. İki tane Canfeti vardı yanımda.
Ha o sen miydin? Mehdici
Ben Lover'daydım.
neredeydi?
Lover Ranger.
Şu Only Cave neredeydi? Pembeli.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Pempeli değil de. Pempeli
Matt Bey, Matt Bey'deymiş. Pembeli.
değil ya. Bana göre şimdi iki tane Canfeti varken Ege Bey şeye doğru çıkıyordu.
Bir dakika şey Bey neredeydi? Ege değil.
Ege Bey de olmayabilir. Benim gözümde şu an Mehdi.
O zaman Can Fethi değil. Çünkü Can Fethi şefşeftir, şefşeftir. Imposter Can Fethi olduğuna göre Can Fethi değil.
Ben zaten engineer'ım.
Mehdi, Mehdi nerede?
Enes, bak benim gözümde Enes Kılıç'la şu anlık Mehdi var. Bu ikisi.
Kanka ben Lover'daydım.
Yani
Geldim, ben buldum zaten. Storage.
Bir dakika Mehdi nerede?
sabahtan beri kameradaydı.
Mehdi.
Lover diyorum ya ama
Kanka nasıl olur abi?
Şimdi bu maç atalım. Zaten görevler de bitiyor, kazanırız.
Ben Mehdi'ye verdim ya, açık söyleyeyim.
benim bakayım bir görevim kalmış.
Bas, bak bitsin direkt. Görevleri yapın.
O da reaktörde 1, 2, 3 dan ilk var.
Oh, of nasıl olduk ya. Of, of. Oğlum Canfeti değil ya. Büyük ihtimal Enes Kılıç gitti. Bir tane ölü var ya şu an net.
Ya abi Canfeti mi? Peki Canfeti mi? Canfeti değil bak. Canfeti'nin kılığına girmiş gene birisi. Abi. Canfeti değil abi. Bu Mehdi mi acaba?
Acaba info verebilir miyim?
Benim bir infom var.
Tam bir dakika.
Elektrikte iki kişi vardı. Biri ölüydü. Ben geldiğim anda Canfet'i reporta bastı bu. Bu kadar.
Sen kimsin, ismin ne?
Ege Bey.
Şey neredeydi? Enes Kılıç.
Admindeydi o, benim yanımdaydı.
Şu Ulnik neredeydi? Şu pembeli.
Elektrikte iki kişi vardı. Adminden baktım. Canfeti ile diğer ölen kişi oradaydı. Ben gittiğimde de direkt reporta bastı.
Bir dakika. Mehdi sen neredeydin? Bir dakika. Şunu söyleyeyim.